Herkese selam arkadaşlar. Bugün size Lego'nun Muppets koleksiyonunu göstereceğim. Aslında karakterleri teker teker tanıtacağım ama ilk önce şöyle bir önden figürlerimi göstermek istiyorum. Şu şekilde elimde epey bir var. Aslında çok aynı çıkan da oldu. Zaten elimde de bir sürü de poşet var. <laughs> Onları da göstereceğim. Gerçekten Muppets'ı çok seviyorum arkadaşlar. İlkokulda filmlerini hep severek izlerdim. Hatta dergileri de vardı bende. LEGO koleksiyonu da çok güzeldi. Ben tamamlamadım. Ama zaten epey bir aldım gördüğünüz gibi yani. Hep aynı çıkıyordu. Mıncıklasam da <laughs> çok fazla o dönem devam ettirmek istemedim. Bir süre sonra yoruldum. O yüzden benim koleksiyonum bu şekilde kaldı. Zaten favorim olan Kermit'i bulmuştum ve Piggy'yi. Onun dışında Fozzie Bear de var gördüğünüz gibi. Ama keşke en azından şu çok fazla çıkanlar yerine Animal falan çıksaydı diyorum tabii ki yani. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ben size bu figürleri teker teker tanıtacağım. Kanalıma baktığınız zaman hepsinin detaylı incelemesini görmüş olacaksınız. Şunlara bakın yani o kadar çok kataloğum var ki arkadaşlar. Bugün size figürlerimi çekmeye başlayacağım. <laughs> Bunu da tüm videoların başına koyacağım. Koleksiyonumun. Aha, bir tane daha buldum. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten çok fazla poşet var. Ben böyle poşetleri saklamayı severim. Koleksiyon için ya da işte figürleri bir zaman elimden çıkaracağım zamanlar bu şekilde temiz şekilde veriyorum. Bayağı poşet var gördüğünüz gibi. Burada şöyle bir katalog çıkıyor içerisinden. Şu şekilde Kermit bizi karşılıyor burada. Banjosuyla. Ben bu checklist'i seviyorum. Zaten artık figürlerden o kadar çok aldım ki. Bir sürü checklistim oldu. Bu şekilde buraya tik falan atabilirsiniz. Arkası böyle çimlik gibi. Bu şekilde bir checklistimiz var. Arkası da bu şekilde. Burada Animal'ı görebilirsiniz. Bugün favorim olan Kermit'i inceliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende iki tane var. Benim favori karakterim Kermit arkadaşlar. Küçükken tişörtü bile vardı bende. Gerçekten çok sevdiğim bir karakter ve bizim Muppets koleksiyonunda da en sevdiğim figür benim. Belki de çok sevdiğim bir karakter olduğu içindir. Miss Piggy'yi de seviyorum ama Kermit'in yeri ayrı diyebilirim. İki tane aksesuar var arkadaşlar. Biri bu şekilde banjosu. Diğeri de şöyle bir gökkuşağı arkadaşlar. Bunu eline de tutturabilirsiniz ama ben bu şekilde sergilemeyi tercih etmiştim. Yani şu şekilde eline falan tutturup bu şekilde iki elini de sabitleyebilirsiniz. Ama bence şu şekilde daha güzel duruyor. Tercih meselesi tabii ki.
Bu şekilde bir banjomuz var arkadaşlar. Bence güzel. Şu şekilde şuradan eline tutturabiliyoruz. Gökkuşağına gelecek olursak arkadaşlar, o da bu şekilde. Aslında Kermit'i bulmanın kolaylığı bence bu gökkuşağıydı birazcık da. Bunun şeklinden anlayabiliyorduk ama poşetler o kadar çok dağınık ve Kermit o kadar zor bulunuyordu ki anlatamam size. Geçen yaz gerçekten Kermit'i bulurken delirdim. Genel olarak Kermit daha azdı sanki, yani bilmiyorum, Türkiye'de belki bu şekilde olmuş olabilir ama gerçekten poşetlerde Kermit aşırı az vardı. Hani <laughs> yani mesela nerede? Bundan bende 3 tane falan var. 4 de olabilir. Bu şekilde gökkuşağımız mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı falan bu şekilde gidiyor. Bunu böyle eline şu şekilde tutturabiliyoruz. Göstermiştim. Ve Kermit'imiz favori Muppets figürüm, gerçek söylüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, torsosu böyle. Böyle bir yakınlaştıracağım. Yeni bir figür olmasına rağmen bunun torsosu birazcık silinmiş. O zaman bunu göstereyim. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, bence güzel. Sade falan ama bence Kermit'i yansıtıyor yani. Okey bir figür. Çok beklenti beklenemez zaten. Düz yeşil Kermit. Şu kafa shape'ini çok seviyorum. Bu şekilde. Bence güzel bir figür. Ben zaten Kermit'i sevdiğim için beğendim. Koleksiyonun olmasından çok mutluyum. İkisini de elimden çıkaramıyorum. Yani zaten bir tane illa kalacak ama bunu bile çıkaramıyorum ama torsosunun biraz çizilmesine biraz üzüldüm. Genelde figürlerimi çok iyi saklarım ama bunu bir kutuya koymuştum. Sanırım orada oldu. Siz dikkat edin. Hassas. <laughs> Ama mükemmel durumda gördüğünüz gibi bu çok güzel. Daha fazla Muppets figürleri için kanalıma göz atabilirsiniz. Veya LEGO videoları için de bakabilirsiniz. Herkese iyi koleksiyonlar ve görüşmek üzere.